Merhaba gençler. Bugün sizlere sinüs teoremini anlatacağım ve nereden geldiğine de bakacağız. Sinüs teoremi bizlere diyor ki bir ABC üçgeni olsun. Bu ABC üçgeninin A açısının gördüğü kenar ile A açısının sinüsü, B açısının gördüğü kenar ile B açısının sinüsü, C açısının gördüğü kenar ile C açısının sinüsü arasında doğru bir orantı vardır. Bu doğru orantı o ABC üçgeninin çevrel çemberin çapına eşittir. Büyük R'yi çevrel çemberin yarıçapı olarak tanımlıyorduk değil mi? Peki kardeşim nereden geldi bu teorem dersek hemen şurada bir ispatını yapmaya çalışalım. İspat. Gençler şuraya güzel bir daire çizmeye çalışalım. Evet. Dairemizi çizdikten sonra bu dairemize ait bir üçgen çizelim. Aslında ilk başta üçgeni çizdiğimi sonra o üçgene ait çevrel çemberi çizdiğinizi hayal edin. Bu ABC üçgen değil mi? Ne demiştik? A açısı gördüğü kenara küçük a, B açısının gördüğü kenara küçük b, C açısının gördüğü kenara küçük c diyeceğiz. Küçük c diyeceğiz. Peki bu çemberin yaklaşık olarak merkezi şurada bir yerde olsa gerek değil mi gençler? Peki ben bu merkezle B'yi birleştirdiğimde şurası yarıçap olacak. Merkezle C'yi birleştirdiğimde burası da yarıçap olacak. Yarıçaplar eşit uzunlukta olduğundan şuralar aynı uzunlukta değil mi gençler? Burada ne belirdi gençler? Bakın bir tane ikizkenar üçgen. Ben ikizkenar üçgen gördüğüm anda yükseklik indiriyorum. İndirdiğim yükseklik tabanı iki eş parçaya ayırıyor ve yükseklik aynı zamanda açıortay doğrusu olmuş oluyor değil mi? Yak kuralı. Yükseklik açıortay, kenarortay aynı doğru üzerindedir. Peki ben tamamına A demiştim. O zaman burası A bölü 2. Burası A bölü 2 oldu değil mi gençler? Peki ben şu açıya A açısı dedim değil mi gençler formülde? Şimdi gençler bu A açısıysa A açısının gördüğü çember burası çevre açı olduğundan ne olmuş olacak gençler? Şu yayın açısı 2A açısı 2A derece olmayacak mı? Peki 2A derece olarak BC çemberinin yayını BC yayını 2A derece olarak buldum. Peki gençler bu yayı gören merkez açı da o yayın kendisine eşit değil mi? O zaman şu açı da 2A'ya eşit. Peki açıortay olarak paylaştıkları için A, A olarak paylaşmış olurlar değil mi gençler? Peki ben A'yı biliyorum. Karşısını biliyorum. Çevrel çemberin yarıçapına da zaten büyük R demiştik. Büyük R'yi biliyorum. Ne yapacağım? Sinüsünü alsam bakın tam karşısı ve hipotenüsü bilindiğinden ben bu açının aslında sinüsünü de biliyorum. Sinüsü de şuraya yazalım bakalım. Sin A neye eşit oldu gençler? A bölü 2 Bölü R. Bölü R de aşağıda kalacağından şu şekilde bir eşitliğimiz ortaya çıkmış oldu. 2R'yi buraya atıp sin A'yı buraya atsam 2R eşittir A bölü sin A. Ne olmuş oldu gençler? Bakın 2R'yi yani aslında bu çevrel çemberin çapını A bölü sin A'ya eşit olarak bulmuş oldum. Ben aynı işlemleri bakın buradan B için yapsam, şuradan bir dik indirsem, bakın bu indirdiğim dik yine açıortay olacak. Bu açı yine şu açının yarısı olacak vesaire. Yine aynı işlemleri yaptığımda bu eşitliğin aynı zamanda B bölü sin B'ye, aynı eşitliğin aynı zamanda C bölü sin C'ye eşit olduğunu bulmuş olacağım gençler. Teoremi tekrar tekrarlayalım. Türkçesi aklımızda kalması açısından. Bir ABC üçgeninde A açısının gördüğü kenar ile A açısının sinüsü, B açısının gördüğü kenar ile B açısının sinüsü, C açısının gördüğü kenar ile C açısının sinüsü arasında doğru bir orantı vardır. Bu doğru orantı o üçgene ait çevrel çemberin yarıçapının iki katına yani çapına eşittir. Değil mi gençler? Aslında anlayabilene şiir gibi gerçekten güzel. Bu formüller bildiğiniz üzere rastgele uydurulmuş. Yani bir oyun kuralı olarak değil. Hepsinin bakın sistematik bir ilerleyişi, sistematik bir dizilimi var. Yani bu formüller mutlaka belli bir birikimden geliyor. Rastgele uydurulmuş formüller değil gençler. Bu şekilde ispatlarla çok kullanılan teoremlerin ispatlarını da çekmeye çalışacağız inşallah. Takipte kalın. Görüşmek üzere.